Olarak bu seçiminizi bize belirtmeniz falan filan.
Evet. Bu seçimi yalnız dönemin başında yapıyoruz. Bu birçoğunuz biliyorsunuz büyük ihtimalle. O detayları konuşacağız. Bugün birkaç ufak şeyden bahsedeceğiz. Bu neden böyle bir şeye ihtiyaç duyduk? Neden uzmanlık alanları programı gerçekleştiriyor? Niye böyle bir gruplandırmaya gittik? Bu gruplandırmalar nasıl oluştu? Biraz bunlar üzerine ufak bir konuşalım istiyoruz. İlk olarak iş hayatınızda göreceksiniz. Bunu bizim kendi tecrübelerimize söylüyor. Bir alanda uzmanlaşmak profesyonel kariyerinizde daha başarılı olmalarına yardımcı olmanıza yardımcı olacak. Bunu biz görüyoruz. Bunu siz de okuyordursunuz, biliyordursunuz. Özellikle iş ilanlarında ve bununla ilgili self-help dedikleri böyle işte, Türkçe'de ne diyorlar hocam ona? Self-help şeyler oluyor ya, site'lar oluyor böyle işte bu işi nasıl yaparsın, nasıl kolay iş bulursun. IEEE'nin özellikle bu konuda bir kariyer, IEEE üyesi var mı aranızda? Az biraz ama bunların bir kariyer
Komitesi.
bir neydi onun adı? Bir kariyerle ilgili bir publishingleri var, bir yayınları var. Takip ediyor musunuz bilmiyorum. Bir nasıl?
X2 muydu? X2 muydu? Neydi?
Yok.
Spectrum.
Career in Computing diye bir şeyleri var. Computing özellikle tarafında. Orada takip ederseniz bu tür özellikle uzmanlaşmanın ciddi faydalarının olduğunu söylüyorlar. Bir de ikinci bir şey de müfredat konusunda ciddi bir görüyorsun son yıllarda eğitimde, bilgisayar mühendisi eğitiminde müfredatta bazı değişiklikler oluyor. Özellikle piyasada ihtiyaç hissedilen alanlarda bir 10 yıl öncesine göre ciddi bir kayma var. Bu kaymanın işte bu sürekli gelişen, işte gelişimle birlikte kompleksleşen bir ders programı var. Bu ders programında sizin ve piyasanın ihtiyaçlarını biraz match etmeye, uydurmaya, uyuşturmaya çalıştık bu şeyde, uzmanlık alanlarını oluştururken. Hangi uzmanlık alanları? Bu konuda 3 değişik alan belirledik. Bununla ilgili biz aşağı yukarı bir 6 aya yakın bir çalışma yaptık.
Epeyce bir kaynak taradık. Bu kaynaklardan sadece akademik değil, aynı zamanda iş hayatında özellikle neler yapılıyor, nelere ihtiyaç var, bunları araştırdık. Bunun üzerine 3 alan belirledik. Bunlara bir tanesi sistem mühendisliği, şey olarak İngilizcesi Systems Engineering diye geçiyor. Bir ikincisi yazılım mühendisliği, Software Engineering, bir diğeri de bu bilgisayar ağları ve güvenlik tarafında Networks and Security diye geçiyor. Biz buna aslında yakın bir gelecekte bir alan daha ekleyeceğiz. Hala onun üzerinde uğraşıyoruz. Bu özellikle insan bilgisayar etkileşimi tarafında ve yapay zeka tarafında bazı gelişmeler var. O konuda ciddi bir trend var piyasada, affective computing ve onun etrafında konularda. O konularda da zamanı geldiğinde bunlar biraz traction sağladıktan sonra o konuda da bir ayrı bir uzmanlık alanı programı açacağız. Şu anda ama 3 tane programımız var. Buna geçmeden önce ben bir ufak birkaç iş ilanına bakalım. İnsanlar neler bakıyorlar. Mesela Google'un Zürih'te böyle bir ilanı varmış. Bunu ben geçen kaç Mayıs'ta değil, ne zaman aldım bu ilanları? Bir 8 ay falan oluyor olabilir. Biraz eski ilanlar ama size bir fikir veriyor.
October 2013 diyor.
Nasıl? Yok, bu tarih yanlış.
Aşağıda October 2013 eski mi? Öyle mi?
Tarihe bakmayın. O tarih biraz eskiden kalmış.
Zaten 341 de yazıyor.
Evet, orada da bir... Hocam bunu 4. veya 5. defa yapıyorum bu sunumu. Hiç uyarmadınız beni. Ben yukarıya bakıyorum büyük harflerle. Bunları niye okuyorsunuz ki? Yani? Ufak şeyler.
Hocam bak, dost başa düşman ayağa bakar derler.
Aynen. Okay. Burada mesela diyor ki Systems Engineering, Information Security Engineers, Software Test Engineers arıyor diyor. Google iş ilanında. ARM Holding'in bir ilanı var. Bunlar genelde Avrupa tarafında baktım ben bunları. Amerika biraz uzaktır, belki işte fazla uçmayalım o tarafa doğru diye. Bir fikir vermesi açısından. Burada neler var? Bunlar yalnız seçme değil. Şöyle yanlış anlamayın. Bunu işte hoca seçmiş, 3 tane grup var orada. 3 gruba uydurmuş. Bunlar genelde herhangi bir ilana baktığınızda ciddi anlamda Systems Engineering, Software Engineering, burada Systems Engineering yine. Ondan sonra Information Security, Network Security Analysis. Bu büyük bir ihtimal son 6 ayda özellikle Türkiye'de ciddi anlamda şuraya doğru bir kayma da var. Onun siz de farkındasınız. Biz bunun bu 2-3 paketin ve 3 uzmanlık alanının piyasa ihtiyaçlarına cevap vereceğini düşünüyoruz. Peki nasıl yapacağız bu işi?
Aslında şöyle diyelim. Ha, bir liste var, bu 2014'te yayınlanmış bir liste. Bir gelecek 10 sene için 10 tane en iyi ödeyecek, en iyi işte en çok aranacak işten bahsediyorlar. Burada enteresan bir şekilde neler var? Civil Engineering burada olması bana hala enteresan geliyor, bilmiyorum ama Computer System Analyst var, Computer Application Software Engineers var ve bizim alanda iki tane şey var, görüyorsunuz. Başka bir şey yok değil mi burada? Dikkat ederseniz Physicians ve Surgeons'tan, yani bu Physician ve Surgeon dedi işte doktor ve operatör doktorlardan bahsediyor burada. Bu özellikle Software Engineer bundan çok daha üstte. Türkiye'deki şey seçenlere bunu göstermek lazım, bu listeleri. Tıp seçenlere. Ve sizi tebrik ediyorum tıbbı seçmeyip de buraya geldiğiniz için. Güzel.
Giremediniz değil mi?
Giremediniz. Yok hocam.
Evet.
Hocam.
Giremedik içeri.
Hayır hayır hayır. Ben ciddi anlamda şeye baktım. Bu dün işte bizim birinci sınıflar var değil mi burada? Yeni birinci sınıflar var. Var mı aranızda ilk tercih olan burası? Birkaç kişi var da bakın. Hocam görüyorsunuz. 3, 4.
%15'i, %15 ya da 20, %15 ya da 20'si ilk tercihi.
Yenileri soruyoruz. Yenileri soruyoruz. Eskiler için soruyoruz. Buyurun hocam. Ve şey ilk tercih mühendislik olanlar ağırlıktaydı. Yani bilgisayar mühendisi olanlar ağırlıktaydı. Bu biraz beni şaşırttı. Ben biraz daha böyle işte ya çok informed decision yapıyorlar bu arkadaşlar ya da puanlarının şeylerin nereye gittiğini çok iyi biliyorlar. Puan harcamak istemiyorlar, bilmiyorum.
Evet.
Ama güzel bir şey.
Tercih hazırlı. Evet.
Bu listeler aşağı yukarı aynı kalmış. Ben geçen 2014'ün listesi ama bilgisayar alanın, daha doğrusu US News'un bir yıllık World Report'u var. Bu US tarafında böyle bir analiz yapmışlar. En iyi işlere bakıyorlar. Dikkat ederseniz 1, 2, 3 tanesi ilk 10'da bilgisayar mühendisliği ile ilgili. Biz bunu pek bilgisayar mühendisliği saymıyoruz. Bu biraz farklı bir şey. Ama yani sayılabilir. Ama ilk iki numarada dikkat ederseniz ciddi anlamda rank'i yüksek.
Hocam health'e o kadar söylüyorsun ama 8'i health ona bakarsan.
Nasıl?
7'si. Dentist, nurse, pharmacist, nurse, physiotherapist, physician, dentist.
That's okay. That's okay ama yani şeye baktığınız zaman yok, ama yine de baktığınız zaman biz hala ilk iki numaradayız. Bunu boş verelim. Peki alanlarımız hangi alanlar? Bu nasıl belirledik bu alanları? İşte bir tanesi dedik sistem mühendisliği, uzmanlık alanı. Burada şu şekilde yaptık. Biz dedik ki bizim müfredatımızda bildiğiniz gibi 4. sınıfta seçmeli derslerden oluşuyor. Biz öğrencilerimizin buradan mezun olduğunda bir alana yoğunlaşmış, fokus olmuş olarak mezun olmasını istiyoruz. Bu seçmeli dersleri ona göre seçsin. Burada iki grup ders belirledik. Aslında üç grup da diyebiliriz buna.
Bir spesifik alan için zorunlu dersler belirledik. Bir de alan seçmeli dersler belirledik. Bir de genel seçmeli dersler belirledik. Bu mühendislik, sistem mühendisliği için burada biraz listede bazı aksaklıklar olabilir. Biraz eski bir liste. Ben şimdi farkına vardım bunun. Ama temel olarak Embedded Systems, Real-Time System Architecture bu dersi açamadık. Bu sene açmayı planlıyoruz. Linear Systems and Signals dersi bunların temel dersleri, zorunlu seçmeli olarak. Onun yanında bu alan seçmeliler 7-8 tane burada ders var. Buradan şimdi şeyi tam detayını.
En az dört tane. En az dört tane yazıyor hocam.
Evet. En az 4 tanesini, yani bu zorunlu seçmeleri alıyorsunuz kesin. Bu üç dersi geçiyorsunuz. Ondan sonra alan seçmelilerden en az 4 tanesini alıyorsunuz. Bir tane de genel seçmelilerden alıyorsunuz. Bunu sağladığınız zaman size sistem mühendisliği uzmanlık alanını tamamladığınız için bir sertifika veriyoruz. Bu sertifikayı bölüm adına veriyoruz. Resmi bir şey yok ama biz piyasada bunun yankı bulduğunu ve bulacağını düşünüyoruz hala. Geçen sene 28 kişi 28 kişiden fazlaydı yanlış hatırlamıyorsam ve 28 kişiye verdik ve 30 kişiye yakını şeyi almıştı, bu sertifikayı almaya hak kazandı bu üç alanda. Burada dikkat edilecek şeyler işte alan seçmelilerden neler var? İşte Introduction to Integrated Circuits ama sadece sistem mühendisliğinin klasik dersleri değil, aynı zamanda Network ve Information Security mesela bunun bir parçası, Computer Graphics bunun bir parçası olabilir, Human Machine Interface bir parçası olabilir ve buraya şey yazmamışız, burada yok herhalde ama mesela genel seçmelilerden diyelim ki Software Engineering ile ilgili temel derslerden bir tanesini alabilir bu sistem mühendisliği uzmanlık alanını seçen arkadaşlar. Bu konuda bu programı destekleyen hocalar kimler derseniz Erkan Zergeroğlu Hoca, Murat Şeker Hoca,
Ay.
Alp Bardakçı Hoca, Bayrakçı pardon. Bu üç hoca bu programı destekliyor. Bizim geçen sene sanırım bu programdan 7-8 kişi civarında mezun olmuş olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Rakamlar yanlış olabilir. Hocam hatırlıyor musunuz rakamı?
Yok.
O civarda diye hatırlıyorum ama dediğim gibi rakamlar biraz yanlış olabilir. İkinci bir paketimiz, uzmanlık alanımız bu yazılım mühendisliği. Yazılım mühendisliğinde iki tane temel zorunlu seçmeli dersiniz var. Object Oriented Analysis and Design ve Advanced Software Engineering dersleri. Bu ilk dersi bu dönem Uraz Hoca veriyor. Uraz Hoca aramıza yeni katılarak bu programın destekçilerinden.
Bu programa aynı zamanda kimler destek veriyor hocam? Başka Software Engineering programına?
Mehmet Hoca sen.
Mehmet Hoca destek veriyor. Kısmen ben ve Yusuf Hoca destek veriyoruz. Burada alan seçmeli derslerden işte optimizasyon, compiler design, bu dersi açamadık. Ama Murat Hoca'ya bakarak açma niyetimizi tekrarlıyoruz.
İnşallah.
İnşallah diyelim. Data mining dersi sürekli açılıyor. Machine learning dersi açılıyor. Human Machine Interaction dersi açılıyor. Computer Graphics dersi açılıyor. Computer Vision dersi açılıyor. Artificial Intelligence dersi açılıyor. Bu ders normalde açılıyor. NLP dersi açılıyor. Burada şu anda açamadığımız tek ders Compiler Design ve Optimization dersi. Optimization dersini Erdem Hoca 2 senede bir açıyor. Her sene açmıyor bildiğim kadarıyla. Bu seneden itibaren de büyük ihtimalle Compiler Design konusunda ciddi bir girişim yapacağız. Diğer dediğim gibi genel seçmelerinden bir tane ders almanız gerekiyor. Burada biraz şeyi genel tuttuk. Bu software engineering ile ilgili iki tane temel ders koyduk. Öbürsünde farkındaysanız üçtü zorunlu ders. Burada o dördüncü ders, üçüncü dersi bu alan seçmelilere kaydırdık.
Hangisi?
Daha sonra bilgisayar ağları ve güvenlik uzmanlık alanı var. Bunun destekçisi İbrahim Hoca, şimdilik Hacı Ali Hoca,
Hacı Hoca.
Hacı Hoca şey elektronikten ve Serdar Özsuer Erdem.
Hasali Hoca. Evet. Bu network ile birleşik bir paket bu. Dolayısıyla network ile çalışan Didem Hoca da kısmen çalışıyor bu alanda. Burada dört tane zorunlu ders var. Biraz alanın geniş olması bu zorunlu ders sayısını biraz artırdık burada. Network ve Network Protocol dersi bahar döneminde veriliyor.
İsmi yanlış yazdım. Kriptografi değil de o kriptografi ve bilgisayar güvenliği.
O şekilde miymiş dersi?
Evet, yani şu açılan ismi öyle oldu.
Tamam. Yani dediğim gibi isimler biraz değişmiş olabilir. Network ve Information Security dersi baharda açılıyor. Güz döneminde de Mobile Network'le. Bu dönem açtı mı hocam Mobile Network dersini? Açılmadı herhalde, değil mi?
Açılmadı.
Açılmadı.
Bu dönem yok.
Bu dönem açılmadı sanırım. Bu da büyük ihtimalle Hasan Hoca'nın biraz yoğunluğundan kaynaklandı. Normalde Hasan Hoca açılıyor dersi. Ama burada biz öğretim üyesi sayısında bir artış olmasını bekliyoruz bu alanda da. Dolayısıyla bu derslerin biraz daha, yani bu dört dersin. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer ders o dönem açılmadıysa, o yıl açılmadıysa bu sayıyı biz şeye kaydırıyoruz. Alan seçmeliğe kaydırıyoruz. Dolayısıyla zorunlu dersten diyelim ki 476 bu dönem açılmadı. Dolayısıyla bu 3 tane yerine 4 tane ders alacaksınız şeyden, alan seçmeli derslerden. Alan seçmelilerde şu an için Algorithm Analysis dersi 421, Embedded Systems, Object Oriented Analysis and Design, Advanced Software Engineering bir önceki paketin zorunlu dersiydi. Linear Systems and Signals ve Internet Technologies dersi. Bu arkadaşlar da bir tane şey seçecekler.
Genel seçmeli derslerden seçecekler. Genel seçmelerde neler var hocam?
Kalanlar.
Kalanlar. Everything else. Evet, benim aslında söyleyeceklerim bu kadar. Bu dediğim gibi siz dönem başında bir formumuz var. O formu ben biraz sonra size göstereceğim. O formu dolduruyorsunuz. Hangi paketi seçtiğinizi, hangi dersleri seçeceğinizi bildirip bize imzalayıp bize veriyorsunuz. Kendinize de bir kopya kalıyor. Ve yıl sonunda mezun olma durumuna geldiğinizde biz sizin aldığınız derslerle o listeyi karşılaştırıyoruz ve
Didem Hoca'nın öğrencileri geliyor hocam.
evet, biraz daha tekrarlayacağız bazı şeyleri galiba ama olsun.
Biliyoruz. Didem Hocam. Avrupadan da komplekslendirme olarak.
Bu karşılaştırma sonunda hak kazananlara sertifikalarını veriyoruz. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sorusu olan,
Soru cevapla devam edebiliriz herhalde, değil mi?
evet, soru cevapla devam edelim.
Hocam augmented yok.
Evet. Augmented Reality dersini genel seçmelere koyduk. Özellikle Software Engineering veya diğerlerine eklemedik. Eklenebilir. Bu şey değil ama genel seçmelere bir tanesi olarak alabilirsiniz. Biz Augmented Reality'yi o dördüncü uzmanlık alanına saklıyoruz zamanı gelince. O uzmanlık alanı zorunlu derslerinden bir tanesi yapacağız büyük ihtimalle. Ama ona daha zamanımız var. Evet, buyurun.
Okulu uzatanlar paket seçemiyor mu?
Okulu uzatanlar paket, bu sertifika alabiliyorlar diye biliyorum ben. Önemli olan bu dersleri zaman, yani derslerin hepsini bu şekilde bunlara uyan şekilde vermeniz. Herhangi bir şekilde verdiğiniz zaman, ha bir şey unuttum. Şimdi uzmanlık alanını seçen arkadaşlar bitirmelerini de uzmanlık alanı ile ilgili bir alanda yapmaları gerekiyor. Bir hocayla yapmaları gerekiyor. O önemli. Genelde zaten hocanızla konuştuğunuzda hocanız büyük ihtimalle size demiştir. Diyelim ki bitirme için seçtiğiniz hoca size demiştir. Bu konuda işte çalışacaksan bu uzmanlık alanını seçeceksiniz diye bir zorlama demeyelim ona ama bir uygulamamız var. O sizin için önemli çünkü bir alanda uzmanlaşıyorsunuz. Aynı zamanda iki dönem bitirme yapıyorsunuz. Bu ciddi bir uzmanlaşmanıza katkı sağlayacak bir şey. Onu bu paketin bir gerekliliği olarak, bu uzmanlık alanlarının bir gerekliliği olarak da kabul ediyoruz. Dolayısıyla diyelim ki network ve security alanında çalışıyorsanız, o paketi seçtiyseniz işte İbrahim Hoca olabilir, Hasan Hoca olabilir,
Hacı Ali Hoca olabilir.
Hacı Ali Hoca olabilir veya Didem Hoca olabilir.
Didem Hoca.
Bu hocalardan birisiyle, bilmiyorum diğer bölümden bitirme alabiliyorlar mı hocam bizimkiler?
O da olabilir.
Şey yok. Sekreter Hoca, Serdar
Serdar Hoca'dan da alabilirsiniz mesela bitirmenizi. Veya işte diyelim ki Software Engineering'den alacaksanız bu uzmanlık alanını, işte diğer hocalar, Yusuf Hoca, ben, Erdoğan Hoca, siz de Software Engineering tarafındasınız değil mi?
O taraftayım daha çok, evet.
Uraz Hoca, Mehmet Hoca'dan alabilirsiniz. Bu bir gereksinim. Evet.
Kısaca üzerinden şöyle bir tekrar gider misin hocam şeyi?
Gidelim.
Burada <clears throat> ihtiyaç, <clears throat> hocanın sesi gitti, benim de sesim az ama ben hadi birkaç bir şey söyleyeyim.
Evet.
Önce bir bu alanlara ayrılma birçok yönden fayda.
Şimdi hocanın söylediklerini videoya aldım esasında. Bu akşam YouTube'a da yüklerim.
Tamam.
Oradan bakabilirler detaylara.
Ama sorularını provoke etmek için kısaca hızlı üzerinden
Tamam yani. Hı.
Hızlı geçelim.
geçeceğim. İş hayatı için gerekliliklerden bahsetti hocam. İşte bir yerde uzmanlaştığınız zaman kariyer basamaklarını daha hızlı ilerliyorsunuz ve daha rahat aslında iş buluyorsunuz. Her ne kadar sadece o uzmanlık alanına da açılan işler olsa da her uzmanlık alanında uzman eleman ihtiyacı çok fazla zaten. Uzman olduğunuz takdirde çok rahat. Müfredatta da işte açmak istediğimiz pek çok ders var. Ama bir yerlere sıkıştıramıyoruz. Özellikle bu uzmanlık alanları tespit ederek işte sizi belli derslerde yoğunlaşmanızı sağlamaya çalışıyoruz. Çok fazla ders var. Bunların hepsini almanız mümkün değil. Belirli bir yere uzmanlaşmanız önemli. Üç tane uzmanlık alanımız var dedik. Sistem mühendisliği, yazılım mühendisliği, bilgisayar ağları, güvenlik. Bu iş ilanlarıyla alakalı hani profesyonel olarak bunların bu üç uzmanlık alanının önemi üzerinde hocamız durdu. Pek çok iş ilanında ve listelerde bu bahsettiğimiz alanlar software development ve işte computer system analyst gibi yukarılarda. Nedir bunlar diye baktığımız zaman işte bu listeler karşınıza çıkacak. Aslında bu listeleri isimleri olmasa da şeyleri kodlarıyla şeyde var. Doldurmanız gereken formun üstünde var. Artık aslında o formun üstünde yapmanızı istediğimiz hem şeyi belirlemek, uzmanlık alanınızı belirlemek, hem de almayı planladığınız tentative ders listesini işaretlemeniz. Bu tentative, bu dönemkileri alıyorsunuz. Gelecek dönem o dersleri alabilirsiniz. Almanızı bekleriz, alsanız iyi olur ama almasanız, değiştirseniz bile çok problem değil. Yani o kadar kesin bunları belirledik artık dışına çıkamayız diye bir kural yok. Ama dersleri de belirlemenizi istiyoruz. Bu listeler orada da var. Her bir uzmanlık alanı için zorunlu dersler var. O dersleri alacaksınız.
Alan seçmeli dersler var. O alanla alakalı seçmeli dersler var. Yani bir de genel seçmeli dersler var. Listenin dışında kalan bütün seçmeli dersler, açılan seçmeli dersler aslında buraya geliyor diyebiliriz. Her